Merhaba sevgili takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle hayatımızın her alanında çok daha cesur, çok daha kendine güvenen ve yeniliklere açık olabileceğimiz, aynı zamanda risk almaktan çekinmeyeceğimiz, hedeflerimize ulaşmak için e, azimli olabileceğimiz bir süreçteyiz. Kendimize olan güvenimiz son derece artacak. E, bu durumda da tabii ki biraz ego savaşları da yükselebilir. İnsanlara biraz böyle yüksekten, tepeden tepeden bakma gibi durumları söz konusu olabilir. Böyle bir davranış sergilenebilir. İlgi odağı olmak istenebilir. Ben merkezde olmak istenebilir. Alkışlanmak, iltifat duymak, e, böyle daha çok beğenilmek istenebilir. Bunun için ekstra bir çaba harcamanız <laughs> gerekebilir arkadaşlar. Mars'ın Aslan pozisyonundaki e, verdiği enerjiden dolayı. Biraz da burçlardan bahsetmek istiyorum. Önce tabii ki Güneş burcunuz, sonra yükselen burcunuza göre dinlerseniz çok daha sağlıklı olur. Şimdi yükselen, pardon, burcu Koç olanlar ve yükseleni Koç olan arkadaşlar. Mars'ın Aslan'a geçişiyle beraber çok büyük bir etkiyle, güçlü bir etkiyle motivasyonunuz çok yüksel, yükselebilir. Bundan dolayı daha yaratıcı projelere imza atabilirsiniz. Kendinizi ön plana çıkartabilirsiniz. Aşk ve ilkili ilişkilerinizde, hayatınızda daha tutkulu bir dönem yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada benim çocuklar burada dolaşıyor. Ben de onlara bir taraftan kontrol etmeye çalışıyorum. Ee, yeni hobileriniz e, olabilir. Var olan hobilerinizi gün yüzüne çıkartabilirsiniz, insanlara sunabilirsiniz. Çocuklarla ilgili projelerde yer alabilirsiniz ya da çocuklarınızla ilgili bir proje yapabilirsiniz, plan yapabilirsiniz. Ee, ya da hiç çocuğunuz yoktur ama çocuk sahibi olmak istiyorsunuzdur. Buna kar- karar verebilirsiniz mesela. Ee, boğalar ve yükselen boğalar arkadaşlar, sizin gündeminiz ev, aile, yuva konuları olacak. Yeni bir eve taşınabilirsiniz mesela. Ya da evinizde e, dekorasyon değişikliği yapabilirsiniz. E, tadilat yapabilirsiniz. Bunu isteyebilirsiniz. E, aile büyüklerinizle ilgili konularınız e, yoğun olabilir ve onların sorumluluklarını daha fazla almanız gerekebilir sevgili boğalar. İkizler ve yükselen ikizler arkadaşlar, sosyal hayatınız e, inanılmaz hızlanacak. Fikirlerinizi daha cesur, daha net bir şekilde ifade etmek isteyebilirsiniz. E, ve yakın çevrenizle birlikte yeni projelere başlayabilirsiniz. E, yeni projelere imzalar atabilirsiniz. Bu fırsatları elde edebilirsiniz. Bu fırsatlarla karşılaşabilirsiniz.
Ee, ve iletişiminiz son derece hızlanıyor arkadaşlar. Ve bu durumda da tabii ki biraz sabırsız davranabilirsiniz. Ee, yükselen, pardon, yengeç ve yükselen yengeçler, tamam mı? Ee, harcamalarınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Evet, bir maddi geliriniz olacak ama e, planlarınızın dışında da maddi giderleriniz olabilir. Bu konuya çok dikkat edin lütfen. Maddi konulardaki e, hem gideriniz hem de kazançlarınız artabilir ve bu konulardan da tartışmalar çıkabilir. Bunlardan uzak durmaya çalışın. Yeni yatırımlar yapmak isteyebilirsiniz ve riskli konularla karşılaşabilirsiniz. Lütfen aceleci davranmayın. Aslan ve yükselen aslanlar, kendinizi her alanda cesur hissedeceksiniz aslanlar. Çünkü e, Mars sizin burcunuzda. Daha güçlü hissedebilirsiniz ve e, daha çok ön planda olmak isteyebilirsiniz. Ego savaşlarına girmeyin lütfen. Buna özen gösterin. Dış görünüşünüzde bazı değişiklikler yapmak, işte saçınızı değiştirmek, imajınızı değiştirmek, kılık kıyafetinizi biraz değiştirmek, bunlarla ilgili daha böyle değişiklik yaparak dikkat çekmek de isteyebilirsiniz tabii ki. Tarzınızı değiştirmek isteyeceksiniz ve bu konuda da başarılı olacaksınız, değiştirirsiniz yani kesin kafaya koyduktan sonra bu enerji sizi destekleyecek. Ee, yeni bir ilişkiye de tabii ki yelken açabilirsiniz. Birazcık kaza risklerine dikkatli olun. Ee, kaza riskleri olabilir. Başak ve yükselen başaklar, gizli düşmanlarınıza karşı lütfen dikkatli olun arkadaşlar. Ee, arkanızdan konuşulan sözleri duyabilirsiniz mesela. Ee, bu durumda da pasif agresif olabilirsiniz. Ee, işte kimseyi kırmayayım, kimseyi incitmeyeyim diye düşünerek e, pasif agresif olabilirsiniz. Bu da sizin biraz mental, e, psikolojik olarak e, sizi şey yapabilir, yorabilir, e, birazcık üzebilir. O yüzden pasif agresif olmamaya özen gösterin. E, ve manevi çalışmalar yapabilirsiniz mesela. İşte din inanışınıza göre e, namaz kılabilirsiniz. E, meditasyon yapabilirsiniz, yoga yapabilirsiniz, dualar edebilirsiniz. Bunun gibi çalışmalarla mental olarak kendinizi destekleyebilirsiniz. Evinizde yapacağınız çalışmalarla güzel fırsatlar elde edebilirsiniz. Şimdi geldik terazi ve yükselen teraziler. Bu dönemi en hareketli geçirecek olan sizsiniz arkadaşlar. Çünkü çok cesur hareketler, davranışlarda bulunabilirsiniz. Sosyal yaşantınız son derece hareketli ve yeni projelerle karşılaşabilirsiniz. Yeni projeler üretebilirsiniz. Arkadaşlarınızla birlikte grup çalışmalarına katılabilirsiniz. Ee, ve tabii ki ön planda olacağınız için, tamam mı? Ee, birazcık ego savaşları olabilir. Bu durumda da tabii kavgalar, tartışmalar yaşanabilir. Lütfen bu konulara dikkat edin ve uzak durmaya çalışın. Akrep ve yükselen akrepler, kariyerinizde ve iş yaşamınızda motivasyonunuz yüksek olduğundan dolayı dikkatleri üzerinizde to- toplayacaksınız arkadaşlar. Ee, ve üst düzey yöneticilerinizle, patronlarınızla, e, otoritelerle biraz mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. O konuya lütfen dikkatli edin. Ondan sonra e, eğer kendi işinizin patronuysanız tabii ki daha cesur hareketler ederek işinizde başarılar elde edebilirsiniz. Ee, daha yükselebilirsiniz. Tabii ki bu durumdan dolayı da birazcık fiziksel olarak yorgunluk hissedebilirsiniz arkadaşlar. Yay ve yükselen yaylarda ise e, tam yayların istediği bir dönem. Çünkü gezecek, tozacak, e, yeni m, kariyerinde başarılar elde edecek. Ondan sonra yeni bir dil öğrenmek isteyebilir, yeni insanlar tanımak isteyebilir. Yeni, mesela yarım bıraktığı e, akademisi vardır, onu tekrar devam ettirebilir. Yeni insanlar, yabancılarla işler yapabilir. Yabancı e, ortaklarla beraber e, işler yapabilir ve bunlardan da başarılar elde edebilir. Oğlak ve yükselen oğlaklar ise maddi kaynaklarınız büyüyor arkadaşlar. E, ama şöyle biraz da risk var, tamam mı? Maddi kaynaklarda. Çünkü krediler, borçlar ve başkalarının borçlarını üstlenmek zorunda kalabilirsiniz. Bu konuda dikkatli olun. E, tutkulu bir aşk da yaşamak isteyebilirsiniz bu dönemde. Sağlığınıza e, dikkat etmeniz gereken bir süreç. Kova ve yükselen kovalar, Mars Aslan Burcu'na geçmesiyle romantik bir aşka yelken açabilirsiniz arkadaşlar. Romantik bir aşk eğer bekleyeniniz varsa, isteyeniniz varsa sizinle beraber olabilir. Hayatınız bu dönemde e, hareketlenebilir. Ya da var olan bir ilişkiniz vardır, e, coşabilir, daha enerjik hale gelebilir, romantik e, günler geçirebilirsiniz. E, iş ortağınız ya da ortaklarınızla ilgili sorumluluklarınız artabilir arkadaşlar. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Hem ilişkilerinizde hem de e, işinizde biraz baskıcı, biraz kontrolcü davranabilirsiniz mesela. Balık ve yükselen balıklar, sevgili balıklar, naif balıklar, çok nasıl söyleyeyim, yoğun bir şeye giriyorsunuz, döneme giriyorsunuz. Bu da sizin fiziksel olarak biraz yorabilir. Çünkü siz naif insanlarsınız. Biraz yorulabilirsiniz. Psikolojiniz birazcık yorulabilir. Bu durumda Sorumluluklarınız artabilir. O yüzden e, sorumluluklarınız artacağı için hem fiziksel hem de ruhsal olarak biraz böyle kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. Bu konulara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber üzerimizdeki etkileri, enerjisi nasıl olacak? Tüm on iki burcu kısaca anlatmaya çalıştım. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Sevgiler. Bay bay.